Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. İyi olmanız için de hep dua ediyorum. Beni sorarsanız ben de iyiyim, şükürler olsun. Aynı gördüğünüz Nurten. Yani gördüğünüzün dışında bir şey değil. Aynısı valla. Bu şekilde düşünün yani. Ondan sonra ben ne yapıyorum? Yine böyle yemeklerimi falan yapıyorum. Ondan sonra işime gücüme gidiyorum. İrmik helvası yapacağım. Yorumlarda yazanlar var. İşte bir yap da hani bakalım sen nasıl yapıyorsun falan. Çok sevdiklerini söylüyorlar. İrmik helvası ben de çok seviyorum. İrmik helvasını herkes çok farklı yapıyor ama benimki de çok farklı. Deneyin bence. Çok da güzel oluyor. Ben sütle falan yapmıyorum. Ben şerbetimi önceden kaynattım. 1,5 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı da su koydum. Şerbetim orada oldu. Aynı bir tatlıya şerbet yapar gibi öyle düşünün yani. Şimdi birlikte yapalım. Bakalım. Görünüyor değil mi? Şöyle bir çekeyim ben. Şöyle görünüyordur inşallah. Şöyle ikiye alsam nasıl olur? Arada şöyle ikiye alayım. Siz de bakın değil mi? Şöyle görün. Heh. Elim görünsün şimdilik. Daha sonra kendim de gösteririm. Şöyle yakalım. Şöyle. Şimdi nasıl diyeyim size? 2 şöyle yağ. Yani 2 yemek kaşığından fazla yağ koydum. O şekilde düşünün. 2 yemek kaşığı da olabilir. Öyle düşünün. Ondan sonra şimdi bunun üzerine bir çay bardağına yakında sıvı yağ koydum. Ben çünkü çok yapacağım. Öyle söyleyeyim. Hatta bir çay bardağı diyelim bunu. Tamam. Böyle olsun. Şuradan bir selpak alayım. İlk önce yakın çekim yapıyorum. Görün diyerekten. Çünkü diyenler var. Biz de daha yakın görelim. Ama benim anlatımımı sevenler var. Abla çok güzel anlatıyorsun. Valla aynısını biz de evde yapabiliyoruz diyorlar. Dediğim gibi ne yaptık? 2 yemek kaşığından biraz fazla yağ koydum ben. 2 yemek kaşığı diyelim. Bir çay bardağı da sıvı yağ koydum. Altı çok açık değil. Normal. Aygazın altı çok açık iyi değil. Onu söyleyeyim. Ondan sonra dediğim gibi Şerbetimi burada hazırladım. 1,5 su bardağı şerbet, toz şeker, 2 su bardağı su. Şöyle kendim artık küçülteyim şöyle bunu ben. Bir alayım. Beni de görmüş olun. Birlikte yapalım. Şimdi yağımızı bu şekilde bir yandan eritelim. Ben çok yapacağım. Gerçekten tadına doyum olmuyor. Bir de ben irmik helvasını sıcak seviyorum. Öyle de söyleyeyim. Birazcık şunu şöyle yapayım bir saniye. Bu arada tripod siparişi verdim kendime. O gelene kadar azıcık bir idare edeceksiniz beni. Onda çekimlerim bir şeyli kumandalı bile şey yaptım. İnşallah bakalım. Mikrofon da alıyorum. Mesela türkü falan söylediğimde duymayanlar olduğunda veya konuştuğumda veya dışarıda çekim yaptığımda bir tane de mikrofon aldım kendime. Çok güzel oluyor. Onu da söyleyeyim yani. Çok da uygunmuş. Bana tanı beni de Meral ablam söyledi. Tripodu falan. Ben mesela burada çok pahalı. Altını kısıyoruz. Ama şeyden getirmek daha iyi oluyormuş. İnternette. Bu arada size bir şey daha söyleyeyim. Bakın defne yaprağı her şeye koyarım ben. Unumun içine koyarım, toz şekerimin içine koyarım, dolaplarımın içine koyarım, yorganlarımın, uçlarımın, her şekilde her şeyin, fındığın, her şeyin içerisine koyun. Bakın et yemeklerinin mesela ayrıdır ama defne yaprağı hiçbir şekilde böcek, karınca hiçbir şeye yaklaştırmıyor. Bu da bir püf noktası. Şimdi bu arada bir şey daha söyleyeyim. Ben irmiğimi bu şekilde bir kere de bir böyle lelekten geçiriyorum. Daha tane tane daha bir güzel oluyor. Onu söyleyeyim size. Şöyle ben geçireyim. İşte herkesin dediğim ya yapış şekli farklıdır. Yağımın altı kısık bir şekilde. Evet, az bir şey oldu. Çünkü o pakette duruyor ya irmik. Onda ne oluyor? Tabii ki şöyle şunu lavaboya atayım. İrmik daha tane tane olur yaptığımızda. Öyle söyleyeyim size. Görüyor musunuz? Bir yandan yapıyorum. Ha.
Bir pakette yarım kilo oluyor biliyorsunuz. Ben bu yarım kilonun hepsini katacağım. Ben yağımı da fazla koydum. Öyle söyleyeyim size. Çünkü ben yukarıya da veriyorum annemlere. Biliyorsunuz çokluk olduğumuz için. Hatta böyle irmik gibi, bulgur gibi şeylerimizin içine bakarsak içinde bir şey var mı yok mu gibisine düşünün yani. Bir de dediğim gibi tane tane oluyor irmik helvası. Bakın benim hiçbir şey yok. Ama olsun, çok güzel oldu. Yağım da eridi. Burada gördüğünüz gibi ben yaptım. Ben yarım kilo irmiğin hepsini kullanacağım. Biz seviyoruz. Dediğim gibi üst kata annemlere de veriyorum. Ben ne yapsam annemlere de veriyorum. Benim annem çok yapamıyor. Çok güzel hamur yoğurur. Aslında yapsa yapar. Yapamıyor. Ben de yapıyorum zaten. Çok oluyor. Gerek yok. Böyle bakın size onu göstermek istiyorum. Gerçekten onu göstermek istiyorum. Bakın o kadar güzel oldu ki. O zaman tane tane daha bir güzel oluyor. Altını hafif açacağım şimdi. Bakın çok güzel oluyor. Şimdi biz bunu kavuracağız. Öyle. Bir yandan kavuralım. Daha bitmedi tabii. Altını açmışım. Tamam. Şimdi dediğim gibi ben elekten geçirdim. Daha güzel olması için ki daha güzel oluyor. Video çekiyorum. Ve göreceksiniz şimdi. Bu arada bulaşık makinesinde bulaşığım var. Bulaşık makinesi yıkadığı için sesten dolayı kusura bakmayın. Bakın 2 yemek kaşığı da dolu dolu un koyuyorum. Şöyle. Evet, başlıyoruz. Bakın. Şöyle altı açık. Şöyle selpağım benim almıştım tutayım diye.
Dediğim gibi 500 gramlık irmiğimi ben eledim. İçerisine 2 yemek kaşığı dolu dolu un koydum. Ve şimdi kavuruyoruz. Yağımız da erimişti. Çok da güzel olacak inşallah. Bunun içerisine ceviz falan katanlar da var. Ben katmıyorum. Aslında biz Karslılar helvamızı çok farklı yapıyoruz. İlk önce şöyle biraz irmiğim ısınsın. Biz ilk önce kenarda sütle biraz hamuru biraz şey bir şekilde yapıyoruz. Böyle ufalıyoruz. Çok güzel olur. Bir ara inşallah Allah nasip ederse kışın yapım Kars helvası çok güzel olur. Kars'ta yaparız. O helvalarımız çok güzel oluyor bizim. Dedim ya ben sıcak sıcak yemeği seviyorum. O helva 3 aşamadan geçiyor. Çok da güzel oluyor. Onu da bir ara size gösteririm. Allah nasip ederse yakında biraz işlerim var. Kete yapacağım. Bizim Kars'a özgü. Herkes farklı yapar. Erzurum'umuz farklı yapar. Erzincan'ımız farklı yapar. Bizim Kars'ın ketesi farklı oluyor yani, öyle söyleyeyim. Biz hem şekerli yaparız hem tuzlu yaparız. Yani isteyen şekerli yer, isteyen tuzlu yer. Genelde biz Ramazan'da çok yaparız. Veya yapıp dolaba atırız, misafirlerimiz geldi mi Karslar derler, Karsların ketesi meşhur. Tel peynirimiz. Yani biz ona çeçil deyirik. Öyle düşünün. İnşallah çeçil alacağım. Böyle kavuruyorum. Altı çok açık değil. Onu da söyleyeyim size. Dediğim gibi şerbetimiz kenarda aynı bir baklavaya yaptığınız şerbet gibi düşünün. Sadece içerisine limon falan katmıyoruz. Şöyle bir 10 dakika falan kaynasın. Şerbetimiz üzerine katacağız. Artık reklamlarımız da olacak videolarımızda. Öyle. Şöyle ben biraz kavurayım. Evet, ben kavurmaya devam ediyorum. Çok az bir şey daha kavuracağız. Sonra şerbetini katacağız.
Büyüdün de gidiyorsun, canım yavrum güle güle. Mutluluklar senin olsun, hayırlı haberin gele. Böyle yazmış yüce Mevlam, böyle yazmış yüce Mevlam, anne baba yazısını, anne baba olan bilir yavrusunun acısını. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Benim gözümde, bilmiyorum neden ama gerçekten normalde görüyorum. Bak şu anda görüyorum. Hem de çok güzel görüyorum. Yani kaç metre uzağa koy görüyorum. Ama nedense telefon ve tablet gibi şeylere baktığımda gözüm çok fazla görmüyor. Arkadaşım da öyleymiş, yani komşum. Öyle diyor. Her şeyi diyor görüyorum ama diyor telefonda falan diyor göremiyorum diyor. El işi ördüğümde de göremiyorum. Neden bilmiyorum. Bana bir yakın gözlüğü verdi işte doktor. Çok güzel oldu bu arada irmiğimiz. Çok parçaları ben unutkan olduğum için tablete bakarak az bir şey söyledim. Böyle işte irmiğimiz tamamdır. Şimdi şeyini koyacağız, şerbetini koyacağız. Dediğim gibi ben un da katıyorum. Böyle birlikte kavurdum. Eğer elerseniz böyle tane tane çok güzel bir helva olur. Ne yaptık? İrmik helvası yaptık. İçerisine un da kattık. İsterseniz 10 kaşık katın, fark etmez. Siz daha çok olmasını isterseniz. Ben az arada şeylik olsun, böyle tutsun böyle. Çok güzel oluyor o zaman. Öyle söyleyeyim size. Şimdi altını bakın sıçramaması için altını kapatıyoruz. Öyle söyleyeyim. Ama şurada bir tane ocağımı hemen açıyorum. Tabii Ufuk bana çakmağı böyle veriyor. Şimdi bunu böyle yaparken benim şeyim nerede? Makinede herhalde. Onu 2 dakika alayım. Yavrum yanar yavrusuna. Evet, neredesin bakalım sen? Burada değil.
Tabiatın kanunu koyunları ha, buradaymış. Tamamdır. Şöyle bir çırpıcı alıyoruz. İlk önce şunu şöyle yapalım. Çekiyor değil mi? Kapatırım yanlışlıkla. Kapatırım abi. Yok, kapatmamışım. Çünkü ben bazen öyle unutuyorum. Böyle yaptık. Şimdi ben bir tane şey alayım geleyim. Tabak. Ben yanarım yavrum. İlk önce şöyle bakın. Hiç şerbeti katmadan ama gerçekten rengi nasıl diyeyim size? Size göstereyim ben rengini. Rengi bakın döndü, gördünüz mü? Ben bu şekilde yapıyorum. Çok şey yapmıyoruz. Kısık ateşte kavurdum. Bazıları 3 dakika kavuruyor, bazıları 4 dakika kavuruyor, bazıları 6 dakika kavuruyor. Ben kısık ateşte 10 dakika belki kavurmuşumdur. Arada kapatıyorum. Onu söyleyeyim size. Böyle. Bakın. Bununla da çok güzel çevriliyor. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın yavaş yavaş döküyorum. Gördünüz mü? Altını kapatmıştım. Yavaş yavaş döküyorum. Güzelce çırpıcıyla bakın nasıl hemen direkt bakın. Şunu yakınlaştıracağım ve size göstereceğim. Evet. Siz görün bunu. Bakın bir yandan yapıyorum. Şimdi döktükten sonra direkt şöyle çırpıcıyla bir kere bir yedirin. İyice. Tekrar bu sefer hepsini döküyorum ve şöyle. Şimdi yavaş yavaş yedirmeye başlıyorum. Bakın altını kapatmıştım. Şimdi ben bu küçük ateşi alıyorum. Ben böyle yapıyorum. Yavaş yavaş bakın. Gördünüz mü? Çırpıcıdaki de yavaş yavaş düşüyor. Bakın. Şöyle bakın yavaş yavaş bakın. O zaman hiçbir şekilde birbirine de şey olmuyor. Altını kapattık ve kenarda yaptık. Çünkü neden? Direkt eğer ateşte yaparsak hemen çeker. Ama bu şekilde yavaş yavaş çekecek. Bakın çekiyor. Bakın telde kalmıyor. Çok da güzel oluyor. Dedim ya herkes farklı yapar ama ben şerbetle yapıyorum. Helvalarımı, irmik helvalarımı, normal un helvamı. Ben öyle yapıyorum. Şerbetle yapıyorum.
Bakın çok güzel oldu. Oluyor. Şimdi altını açtım. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oldu. Ben şimdi bunu alayım ya. Bu da fazla yanmadı. Altını azıcık kısıyorum. Şöyle. Daha iyi görün diye. Tamam. Yakınlaştırdım. Bakın bu çırpıcıyla bu şekilde yapın ki irmik helvanız bakın böyle tane tane olsun işte. İsterseniz bunun içerisine şöyle söyleyeyim size. Diyelim ki şekil yapacaksınız. Onda içerisine dondurma koyarak da yaparsınız. Onda da çok güzel oluyor. Ben tabii şu anda çocuklar için dondurma koymuyorum. Bakın çekti. Evet. Şimdi önemli olan bundan sonra yakmadan böyle işte. Oldu benim helvam. Bakın. Evet. Şimdi bunun ağzını kapatıp ben bunu bekleteceğim. Bu tamamdır. Heh. Kapatıyoruz altını. Şöyle. Harika. Buna bir kapak lazım. İsterseniz un katmayabilirsiniz ama ben kattım. Ben şu şekilde ağzını kapattım ve buraya koydum. Böyle. Dediğim gibi isterseniz ben daha çok şekerli seviyorum dersiniz ama benimki tam kıvamında oldu. İsterseniz un katmayabilirsiniz. Ama ben katıyorum. Şu şekilde bir kalıba sıcakken bekledi benim, ağzını kapattım dedim ya, biz o arada durdurduğumuz için videoları. Şöyle.
Yüzüne baktığım zaman İşte benim irmik helvam. Ama gerçekten de çok güzel oldu. Tadı çok güzel. Nasıl diyeyim size? Ben böyle yapıyorum. Bu şekilde ağzını kapatayım. İsterseniz iki kaşıkla şekillendirerek koyabilirsiniz. Ben dediğim gibi ben sıcak seviyorum. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Enes sevmiyor. Aslı seviyor. Belki de Aslı'ya veririm şimdi ben bunu. Böyle. İşte bugün de böyle oldu. Abone olmayı unutmayın. Beğeni tuşlarına basarsanız çok mutlu olurum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Nurten ve Ufuk'un hayatında kalın.